CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün Sinop'taydı. Selden etkilenen 3 kentin afet bölgesi ilan edilmesi nedeniyle hükümete teşekkür etti. CHP lideri bugün de Kastamonu'daydı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla görüştü. Son durum hakkında bilgi aldı ve ardından kamera karşısına geçti. Dün teşekkür ettiği hükümetin bugün de ülkeyi iyi yönetemediğini söyledi.
Bu kararı aldıkları için kendilerine teşekkür ederiz.
Afet bölgesi için hükümete teşekkür etti Kılıçdaroğlu. Dün Sinop'un Ayancık ilçesindeydi CHP lideri. Önce esnafı ziyaret etti, sorunlarını dinledi. Ardından da kamera karşısına geçti.
Buranın afet bölgesi ilan edilmesi doğru bir karar. Bu kararı aldıkları için kendilerine teşekkür ederiz.
Bir de çağrısı vardı hükümete.
Afet bölgesi ilan edilen yerlerde iş yerleri açılıncaya kadar işçilere en azından asgari ücret düzeyinde bir ücret ödenmesi gerekiyor.
Kılıçdaroğlu bugün Kastamonu Bozkurt'taydı. Önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla bir araya geldi. Bakan Soylu'dan bilgi aldı.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ve o sırada CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay'dan akıllara zarar bir soru geldi.
Köye ulaşılmıyor. Dolayısıyla köyde yaşayanlar da kayıp gibi görülmüyor bizim şeyimizde, literatürümüzde, değil mi? Öyle yani. Ha, teknik olarak soruyorum.
Bakan Soylu soru karşısında şaşırdı.
Teknik olarak öyle bir şey çünkü orayla telefonla konuşuyoruz.
Köye
Kılıçdaroğlu Soylu'yla görüşmesinin ardından Selze'de vatandaşları ziyaret etti ve dün teşekkür ettiği hükümetin bugün ülkeyi iyi yönetemediğini söyledi.
2019 yılında bu bölge için taşkın sel raporu hazırlanmış. Bu bölgede ciddi taşkın sellerin geleceği bilindiği halde ciddi bir önlemin alınmaması gerçekten devletin iyi yönetilmediği anlamına gelir.
Yerel yönetimleri de eleştirdi CHP lideri.
Bu selin geldiği belli. Peki nasıl olur da bütün bu gerçekler bilindiği halde dere kenarlarına yapılaşma izni verilir? Bundan ders çıkarmalıyız. Belediye başkanı arkadaşlarımızın ders çıkarması lazım.
Kılıçdaroğlu siyaset yapmadan yaraların sarılması gerektiğini söyledi.
Bu yaraları sarmak için A partisi, B partisi diye bakmıyoruz biz. Sorunla kilitlenmek ve o sorunları çözmek hepimizin ortak görevi.